Evet arkadaşlar, analitik düzlemde bir nokta vermiş. Bu nokta 4. bölgede olduğuna göre diyor. 4. bölgede x'imiz neydi? Artı, y'miz neydi? Eksi. X'imiz artı olacak. Y'miz de eksi olacakmış arkadaşlar. Bir sayının küpü eksi ise b kesinlikle nedir arkadaşlar? Negatiftir. A'ya da bakalım. A'mız ne olacakmış? A eksi 3 sıfırdan büyük olacakmış. A'mız da 3'ten büyük olacakmış. O zaman A'mız da pozitif. Evet, bu nokta hangi bölgededir demiş. A'ya 3'ten büyük 4 gibi bir sayı versek arkadaşlar. 2 kere 4 8. 5 eksi 8 ne yapar? Negatif bir sayı yaptı. B noktasının koordinatının x'i negatif yaptı. B'nin negatif olduğunu biliyordum. Eksi 2 gibi bir sayı düşünün. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Bura ne yapar? 3 yapar. Artı 3 gibi bir sayı yaptı. X'i artı, x'i eksi olan, y'si artı olan neresi arkadaşlar? İkinci bölge yaptı. Alan sormuş arkadaşlar. Alanda koordinatları yazıyorduk. İlk başa yazdığımız koordinatı bir defa daha yazıyorduk. Ondan sonra sağa doğru çarpıyorduk. Sola doğru çarpıyorduk. 3 kere 4 12 0 0. Sağa doğru çarptıklarımın toplamı 12 kişi. Sola doğru çarpıyordum. 0 24. Burada ne yaptı? 24. 24 24. B'miz de 48 kişi arkadaşlar. Alan o zaman 1 bölü 2 çarpı A eksi B diyorduk arkadaşlar alana. 1 bölü 2 parantezinde A eksi B, yani 1 bölü 2 parantezinde 12 eksi 48 36 kalır. 36'nın da yarısı ne yapar arkadaşlar? 18 yaptı. Evet, ikinci bölgede bir nokta vermiş arkadaşlar. İkinci bölgede olduğuna göre x'imiz nedir? Negatiftir. Y'miz de nedir? Pozitiftir. A çarpı B arkadaşlar sıfırdan küçükse demek ki ya artıya eksi ya da eksiye ne olacak? Artı olacak. Şimdi ikinci bölgede x'imizin negatif olduğunu biliyorduk. Y'miz de pozitifti. Yani B eksi A ne olacakmış arkadaşlar? Sıfırdan büyük olacakmış. Şimdi iki durumu da inceleyelim. Mesela A'ya 2 desek, <coughs> B'ye de arkadaşlar eksi 1 desek. A yerine artı 2 yazdığım zaman, B yerine de eksi 1 yazdığım zaman artı çarpı eksiden eksi 3 oldu. Eksi 3 sıfırdan büyük olur mu? Olmaz. Demek ki ilk durumu eledik arkadaşlar. İlk durum gitti. Şimdi A'mız negatif olduğu zaman B'miz pozitif olacak. A'ya negatif bir sayı dediğimiz zaman mesela eksi 2, eksi 2 dediğimiz zaman artı 2, artı çarpı eksi ne yapar? Eksi yapar. Eksi de buradan var. Ne oldu arkadaşlar?
A'mız negatif. Evet. Eksi dedik. B'mizi de ne dedik şimdi arkadaşlar? Pozitif dedik. Artı çarpı eksi ne yaptı burası? Eksi yaptı. Şimdi A'mız negatif dedik. Eksi ile eksinin çarpımı ne yapar? Artı yapar. B'mize de pozitif dedik. Artı ile artının toplamı da ne yaptı arkadaşlar? Artı yaptı. X'i eksi Y'si artı. O zaman bu şekilde sağladı arkadaşlar. Demek ki A'mız negatifmiş. B'miz de neymiş arkadaşlar? Pozitifmiş. A negatif, B'si pozitif olan hangi bölgedir? Yine ikinci bölgedir arkadaşlar. Değişmedi. Evet, tam orta noktaları birleştirmiş arkadaşlar. Tam orta noktalarını birleştirdiği zaman şurayı da biz birleştirirsek ne oluşurdu? Bir paralel kenar oluşurdu. Paralel kenarda kuralımız neydi? Karşılıklı olarak x'lerin toplamı karşılıklı olarak x'lerin toplamına eşitti. Karşılıklı olarak y'lerin toplamı karşılıklı olarak y'lerin toplamına eşitti. Buradan x'i 6 bulduk. Y'yi de ne bulduk arkadaşlar? 2 bulduk. X'i 6, y'si 2. A, B, C, D bir kare vermiş arkadaşlar. D noktasını da bize 10 olarak veriyor. Kare dediği için buraya A, A desem karenin bir kenarı ne olur? 2A olur. Bu tip sorularda arkadaşlar şurayla şurada tıpatıp eş benzer üçgen bulmanız gerekiyor. Tıpatıp eş benzer. Evet, şimdi arkadaşlar Pisagor'dan A'yı bulalım. A kare artı 2A'nın karesi 4A kare 10'un karesi 100. 5A kare eşittir 100'den. A kare eşittir 20. A'mız 4 çarpı 5'ten ne olarak çıkar? 2 kök 5. A'yı ne bulduk arkadaşlar? 2 kök 5 bulduk. Şimdi arkadaşlar şuradan Öklit'ten şuranın y'sini bulalım. Yani şurayı bulmak istiyorum. Buranın tamamının 10 olduğunu biliyorum. 2 kök 5. Buranın da şimdi 4 kök 5 olduğunu biliyorum. Öklit'in hadi gülüm yandan yandan özelliği var. 4'ün karesi 16. 5 kere 16 ne yapar arkadaşlar? 80. X çarpı tamamı 10. Sıfırlar giderse x'imizi ne bulduk? 8 bulduk. Şurası arkadaşlar 8 birimmiş. Şimdi burası 8 ise buraya ne kalıyor? 2 kalıyor. Öklit yaparsam 2 kere 8 16'dan burayı ne bulduk arkadaşlar? 4 birim bulduk. Alfa beta alfa beta dediğimiz zaman 90'da 2A var, 90'da 2A var. Tıpatıp eş benzer üçgen. Alfa'da 4 var ise burada da alfa'da 4 var. Beta'da 8 var ise beta'da 8 var. X'imiz kaçmış arkadaşlar? 8. Y'miz de kaçmış? 4'müş. C noktasının koordinatlarını bulmuş olduk. Evet. Bir nokta vermiş arkadaşlar. X'imiz eksi 2 diyor. Y'miz de eksi 6 diyor. Diğer nokta x'imiz 4 diyor. Y'miz de eksi 2 diyor arkadaşlar.
Evet. A noktasının x'i eksi 2, y'si eksi 6. B noktasının x'i 4, y'si eksi 2. Şimdi arkadaşlar x ekseni üzerinde bir C noktası veriliyor diyor. AC ile BC toplamının en küçük değeri için C noktasının apsisi ne olmalıdır diye soruyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bir nokta almamı istiyor benim. Hani buradan geleceğim, buraya geleceğim. Buradan da gene geri buraya geleceğim. Şimdi bunu ben doğrusal alsam. Yani şuranın bir simetriğini alsak arkadaşlar. X'imiz ne olur? Yine 4 olur. Y'miz ne olur ama bu sefer artı 2 olur değil mi? Şu noktanın simetrisini almış oldum. X'imiz 4, Y'si 2. Şu noktanın x'i x'tir zaten. Y'si de nedir? 0'dır. Burası da x eksi 2, y'si eksi 6. Şimdi doğrusal olduğu için arkadaşlar eğimleri birbirine ne olacaktı? Eşit olacaktı. Eğim formülümüzde neydi? Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'di arkadaşlar. Şimdi o zaman eğimden yapalım. 4 y2 eksi y1. Yani önce 2 ile başlayalım. 2 eksi 0 bölü 4 eksi x eşittir. Y2 eksi y1 0 eksi eksi 6 bölü x eksi eksi 2 x artı 2 yapar. Evet arkadaşlar, düzenleme yaparsam 2 bölü 4 eksi x eşitmiş 6 bölü x artı 2'ye. Sadeleştirme yapalım. 3. 3 kere 4 12 eksi 3 kere x 3x. 1 kere x artı 2 x artı 2. Bu tarafa attığımız zaman 4x eşittir 10. Her iki tarafı da 4'e bölersek arkadaşlar 10 bölü 4 sadeleştirirsem 5